Hadi offroad aracımızı inceleyelim, jipimizi inceleyelim. Nerede direksiyon Aras?
Önce
Bunlar ne?
bunlarla gitmesi. Şundan
Nereye gitti Aras? Yedek tekerini göstermedin bana. Yedek tekeri nerede? Bu mu? Peki direksiyonu nerede? Vites var mı içinde? Direksiyonunu bakalım.
şimdi bak.
Nereye gitti? Bakamadım ki. Kaçtı, geri getir. Nasıl geri getiriyorsun? Onlara mı basıyorsun? Gel gel gel. Yavaş yavaş geliyor. Geliyor mu? Direksiyonuna bir bakalım Aras. Şöyle ters çevirelim. Koltukları da çok güzelmiş. Şöyle yapalım.
Sonra yapalım.
Bak direksiyonu burada, gördün mü? Koltukları. Bu yedek tekeri. Burada tekerler oynuyor. <laughs> Nasıl oynatıyorsun Aras? Oynat bakalım. Dans ediyor tekerlekleri. Tıttırırıt tırırıt tırırıt. Çok güzel tekerlekleri.
Şimdi eline al.
Aldım elime. Oo, çok güzel dönüyor tekeri. Çok güzel gidiyor. Kaçıyor. Kaçtı gitti.
Hadi onu yakala.
Sen yakala. Tamam ben yakalayayım, gel. Sen buraya gel. Sen sür, ben onu yakalayayım. Şimdi kameraya bay bay yap.
Bay bay.
Biz oyun oynayacağız de. <laughs> Bay bay.